Bounds.
Herkese selam beyler, ben İsimsiz Oyuncu Emir. Arkadaşlar bugün kanalın ikinci videosunu atacağım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar dün kanalın birinci videosunu atmıştım. Tanıtım videosu. Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynayacağız. Gördüğünüz gibi köyümüz K B yedi full. Klanımız var arkadaşlar, Sepultura. Gelin. Dostluk klanıdır. Bakın. Gelin sohbet edelim, birlikte büyüyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi K B yedide ejder saldırısı yapacağım. on tane ejder, üç yıldırım. Arkadaşlar bu kanalda iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. Yani neden olmasın? Herkes başarıyor, biz, biz de başarırız. Sizinle, sizlerle birlikte. Arkadaşlar saldırılarımıza geçelim. Evet, hemen eşleşme bulalım. Arkadaşlar bu köy eksik biraz. Yani ganimet açısından. Ben köy bulup geliyorum. Herkese tekrardan selam beyler. Köy buldum. Şimdi bu köye saldıracağız. Önce bu köye neden saldırıyorum? Çünkü iksiri var ve kara iksiri var. Bir de hava soğumaları dışarıda. Biraz kolay olacak. Hava soğumaları şunu yıkayayım. Arkadaşlar sonra şuradan gireceğim. Yukarıdan gireceğim. Yukarıdan gireceğim arkadaşlar. Şuradan Barbar Kralı salayım. Hedefim iksirdi. Onun iksir almak istiyorum şu an. Şu an güzel gidiyorlar. Hadi. Şu Barbar Kralı'nın yeteneğini bastım. Oradaki topu aldılar. Şu an çok dağıldılar. Yani şunların içeri girmesi lazım ve içeri girdiler. Ama girmediler, dışarı gidiyorlar şu an. Şu an bir yıldız alamayacağız gibi gözüküyor. Yaparlarsa şu soldakiler iş yapar. O kadar yani. Oo, şu kötü oldu. Evet, büyücü kulesi de gidecek şimdi. Büyücü kulesi de gitti. Bir yıldız aldık. Barbar Kralı ölmedi. Hava savunması var ama. Evet, hava savunmasını da aldık. Şuradaki ejder iksir deposuna gitti. Oradaki iksiri alsın. Hadi güzel.
Savaş güzel gidiyor. Hadi belediye binasını da alın hadi. Belediye binası bizde. İki yıldız oldu. Ama üçleyemeyeceğiz, o kesin. Şu Tesla'yı alsınlar, kapatacağım savaşı. Neyse, biraz daha bekleyelim. Savaşı bitirelim. Evet arkadaşlar, savaşımızı yaptık. Şimdi ordumuzu eğit-, ordumuzu eğiteceğiz. Ama siz beklemeyin diye ben videoyu durdurup ordum eğitil, ordum tamamlandığında tekrar açacağım. Şöyle basalım. Evet beyler, ordumuzu eğitince tekrar açarım videoyu. Tekrar görüşmek üzere. Evet beyler, şey şarjım bitecek. Az kaldı. O yüzden vi-, videoyu bitiriyorum. Video kısa oldu ama kusura bakmayın. Y-, Bugün tekrar video gelir zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olun, like atın. Yorum, yorum atın arkadaşlar. Görüşmek üzere.